Şu bu beraber ne yapacağım? Bir şey yapmayacağım ama sadece bir soru yapacağım. Bir yanıt vereceğim. İlk başta videoma like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar bir de bildirimleri açık yorumlarda yazabilirsiniz yorumları. Ben o videoda kapatmışım, bir söylüyorum hala yorumlar açık işte falan dedim ya. Üzgünüm, orada yorumlar kapalıymış. Daha yeni gördüm, yorumları açtım. Yorumlarınızı hep okuyacağım. Ama eğer kim yorum atarsa arkadaşlar pazartesi ne ihtimali Brawl Stars şey yapabilirim. Mesela Brawl Stars oynayabilirim. Oyun videosu çekeceğim artık. Bilmiyorum. Büyük ihtimal belki yaparım, belki de yapmam. Bilmiyorum onu. Eğer pazartesi ihtimali yapmazsam Ramazan'da ya da bayramda işte bayramda yaparım. Şeyden sonra, oruçtan sonra yaparım belki. Belki de geçen pazartesi yaparım. Bir de arkadaş az önce çok inanılmaz bir şeyle karşılaştım. Amber çıktı abi. Abi Amber çıktı ya. Amber. Abi o kadar zor ki ben bile şaşırdım yani. Şaşırdım ama oha falan yapmadım çünkü fazla abartmamıza gerek yok. Alt tarafı bir oyun Brawl Stars. Herkes Brawl Stars karakterinin çok üstüne alınıyor. Ama Brawl Stars alt tarafı bir oyun abi. Abi bir de pazartesi ihtimalen işte şey yapacağım biliyorsunuz. Belki yapmam da. Belki şeyden oruçtan sonra. Arkadaşlar zaten oruca da daha 2 hafta falan kaldı. Bir hafta falan kalmış. 12 gün 10 gün falan kalmış. İşte arkadaşlar baktım. Kutuyu açtım. 3 yazdı, tamam mı? Direkt açar açar bastım bastım. Baktım 3 yazdı. Ben dedim ya işte pardon, büyük kutuyu açtım. Büyük kutudan 3 yazdı. Ben dedim of ya bir şey çıkmayacak. Baktım 2 kere bastım. Kıpkırmızı böyle böyle parladı orası. Ben kesin karakter çıkacak, tamam mı abi? Baktım bir kere daha bastım. Baktım sence ne çıktı? Amber çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Amber'ı göstereceğim pazartesi ihtimalen. Ve görüşürüz. Videoyu kapatıyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yine videomuza like atıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hiç abone atmıyorsunuz. Sizden bir like ile abone bekliyorum. 100 like falan da olur. Hadi görüşürüz. Bay bay.